Yeni Volta PS5'iniz hayırlı olsun. Bu anlatım o kalın kullanım kılavuzunun yanında böyle hap gibi yola çıkmadan önce mutlaka bilmeniz gerekenleri size hızlıca vermek için var. E hadi o zaman PS5'inize ilk maceranıza atılmadan önce şu adımlara bir göz atalım, değil mi?
Şimdi PS5'iniz L3A1 sınıfına giriyor. Kulak teknik gelebilir ama aslında çok basit. Peki bu ne demek? Kısacası bu scooter tam da yeni başlayanlar için tasarlanmış demek. Yani 125 cc'lik motoru ve o 15 beygire yakın gücüyle kontrolü acayip kolay ve şehir içinde tam istediğiniz performansı veriyor. Motosiklet dünyasına adım atmak için bundan daha iyi bir başlangıç düşünemiyorum.
Tamam, scooter'ınız hazır, pırıl pırıl sizi bekliyor. Peki ya siz? Güvenli ve gerçekten keyifli bir sürüş için o altın kuralları duymaya hazır mısınız? İşte şimdi tam olarak bu konuya dalıyoruz.
Yol haritamız oldukça net. Önce PS5'imizle bir tanışacağız. Sonra olmazsa olmaz sürüşten önceki kontrollere bakacağız. Ardından gidonu elimize alıp kontrolleri tanıyacağız. İlk sürüşümüzü yapacağız ve en sonunda da motorumuzu nasıl uzun yıllar sağlıklı tutarız, onun sırlarına bakacağız. Hadi başlayalım.
Evet, işte geldik en kritik konulardan birine. Bakın, her sürüşten önce yapacağınız bu basit kontroller, güvenliğiniz için kazanabileceğiniz en ama en iyi alışkanlık. Sadece birkaç dakikanızı alacak ama sizi yolda kalmaktan veya daha kötüsünden koruyacak. Sakın atlamayın.
Bakın bu 5 adımı aklınıza kazıyın. 1. Motor yağı. Seviyesine bakın, altında sızıntı var mı kontrol edin. Bu motorun canı demek. 2. Yakıt. Depo boşsa yolculuk kısa sürer, değil mi? 3. Frenler. Şöyle bir oturun üstüne, hem önü hem arkayı bir sıkın, bakalım tutuyor mu? 4. Lastikler. Gözle bir bakın, havası inik mi, bir yırtık var mı? Bu sizin yol tutuşunuz. Ve 5. Aydınlatma. Farlar, sinyaller, fren lambası. Unutmayın, trafikte görünür olmak her şeydir.
Bakın bu uyarı direkt kullanım kılavuzundan ve durumu daha net özetleyemezdi herhalde. Doğru kontrol veya bakım yapılmazsa kaza ve hasar riski artar. Yani bu laf olsun diye yazılmış bir şey değil arkadaşlar. Bu kontrolleri es geçmek, ya bir şey olmaz demek, hem kendiniz hem de scooter'ınız için bile bile lades demektir. Unutmayın, önlem almak her zaman ama her zaman daha iyidir.
Scooter ne kadar güvenli olursa olsun asıl koruma sizde. Kask, bunu söylememe bile gerek yok. Asla ama asla kasksız çıkmıyoruz. Mont ve eldiven de öyle. Sadece soğuktan değil, olası bir düşmede sizi asfalttan korur. Ve son bir tavsiye, belki de en önemlisi, yavaş başlayın. İlk sürüşlerinizde hız yapmaya çalışmayın, scooter'ı hissetmeye, onunla bütünleşmeye odaklanın. Kontrol sizde olsun.
Evet, şimdi geldik komuta merkezine, yani gidonumuza. Bu düğmelerin, kolların ne işe yaradığını bilmek, sürüş sırasında size acayip bir özgüven verecek. Hadi bu kumanda panelini şöyle bir yakından inceleyelim bakalım her şey nerede, ne işe yarıyor. Şöyle yandan bir bakalım. Sele oturduğumuz yer ama aynı zamanda anahtarla açınca yakıt deposu da hemen altında. Arkadaki çanta demiri ufak tefek eşyalar için ideal ama dikkat, en fazla 10 kilo. Motor zaten PS5'in kalbi. Park ederken kullanacağınız orta ve yan ayaklar ve tabii ki en önemlisi sizi durduran o sihirli kollar, ön ve arka frenler. Gidona odaklanalım. Sol elinizin altında ne var? Korna, sinyaller ve uzun kısa far düğmesi. Tam ortada, gözünüzün önünde gösterge paneli. Hızınız, yakıtınız, her şey orada. Sağ taraftaysa iki önemli şey var. Motoru çalıştıran marş butonu ve hızınızı ayarladığınız gaz kolu. Gördünüz mü? Her şey olması gereken yerde. Gayet basit.
Teoriyi bir kenara bırakalım. Geldik en heyecanlı kısma. Pratik zamanı. İlk sürüşünüze çıkmadan önce motoru nasıl güvenli bir şekilde çalıştırırız? Gelin adım adım birlikte yapalım. Bu adımları bir kere öğrendiniz mi, gerisi çorap söküğü gibi gelecek.
Bakın, sıralama çok kritik. 1. Düz bir zeminde olduğunuzdan emin olun ve skuterı orta ayaktan indirin. 2. Anahtarı takıp on yani açık konuma getirin. 3. Ve bu önemli, sol elinizle arka freni sıkın. 4. Yan ayağın tamamen kapalı olduğundan emin olun. Bakın bu bir güvenlik önlemidir. Kılavuzda da yazar, yan ayak açıkken motor çalışmaz. Ve 5. Sağ elinizle marş düğmesine basın. İşte bu kadar. PSN'siniz çalışmaya hazır. Hızlanma ve yavaşlama tamamen sağ elinizdeki gaz kolunda. Kendinize doğru yani A yönünde çok nazikçe çevirince hızlanırsınız. İleriye doğru B yönüne çevirince ya da sadece bırakınca da yavaşlarsınız. Burada sihirli kelime nazikçe. Böyle birden asılmak yok. Yumuşak hareketler pürüzsüz bir sürüş demek.
Ve işte size altın değerinde bir sürüş tüyosu. Fren yaparken sadece öne ya da sadece arkaya asılmayın. En iyi, en güvenli duruş için her zaman iki freni de aynı anda ve dengeli bir şekilde sıkın. Bunu alışkanlık haline getirin. Bu, scooter'ın dengesini korur ve size çok daha kontrollü bir durma gücü verir. Çok önemli bir detay bu.
İlk sürüşünüzü yaptınız, harika, tebrikler. Peki macera burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Şimdi scooter'ınızla uzun ve mutlu bir ilişki için ne yapmanız gerektiğine bakacağız ve bu ilişkinin temeli o çok kritik rodaj dönemiyle atılıyor.
Peki nedir bu rodaj? Aslında motorunuzun alıştırma dönemi. Yani ilk 500 ila 1000 kilometre.
Tıpkı yeni bir ayakkabının ayağınıza alışması gibi motorun içindeki yepyeni metal parçalar da bu dönemde birbirine alışır, yerleşir. Bu süreci doğru yönetirseniz, scooter'ınızın gelecekteki performansı ve ömrü için en büyük iyiliği yapmış olursunuz.
Rodajın kuralları aslında çok basit. Birincisi, motora nazik davranın. Tam gaz, ani hızlanmalar yok. İkincisi, monotonluktan kaçının. Uzun süre aynı hızda gitmek yerine hızınızı sürekli değiştirin ki motor farklı devirlere alışsın. 3. Motoru yormayın. Ağır yük, artçı yolcu, bunlara bir süre ara. 4. Çalıştırdıktan sonra hemen yola çıkmayın. Şöyle bir 30 saniye kadar motorun ısınmasını, yağın her yere dağılmasını bekleyin. Ve en önemlisi 500-1000 kilometre arasında o ilk bakımı sakın ama sakın atlamayın.
Bu tabloyu da aklınızın bir köşesine yazın. Adeta sizin bakım takviminiz. Bakın, motor yağı ve frenler her sürüşte kontrol edilecek. Bu artık bizim kuralımız. Hava filtresini temiz tutmak motorun daha rahat nefes almasını, dolayısıyla daha az yakmasını sağlar. Buji de motorun pürüzsüz çalışması ve tek marşta alması için önemli. Bu basit şeyler büyük farklar yaratır.
Ve son olarak aklınızda kalması gereken pratik ama çok önemli bir rakam: 150 kilogram. Bu, PS5'inizin taşıyabileceği maksimum ağırlık. Yani sürücü, artçı ve yükleriniz hepsi dahil. Bu limiti aşmamak hem scooter'ın mekanik sağlığı hem de sizin sürüş güvenliğiniz için gerçekten çok kritik.
İşte bu kadar. Temel bilgileri artık biliyorsunuz, günlük kontrolleri öğrendiniz, scooter'ınıza nasıl iyi bakacağınızı da anladınız. Yani kısacası yola çıkmak ve bu yeni özgürlüğün tadını çıkarmak için tamamen hazırsınız. O zaman soru şu, ilk unutulmaz yolculuğunuz nereye olacak? Hepinize güvenli ve keyifli sürüşler.